Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, totoloji kavramı. Totoloji nedir? Totoloji, mantık ve dil biliminde sıkça kullanılan bir terimdir. Temel olarak, bir ifadenin veya cümlenin içeriği, doğru olduğu için kendisini doğrulayan veya içeriği doğru olan bir ifade olarak tanımlanır. Yani, totoloji içinde bulunduğu ifadenin doğruluğunu tekrar eder. Örnekler. bir. Kareler dört kenarlıdır. Bu ifade doğrudur çünkü karelerin dört kenarı vardır ve ifade kendisini doğrular. iki. Yağmur yağdığında, yağmur yağar. Bu ifade de totolojidir çünkü yağmur yağdığında, yağmur gerçekten de yağar, ifade kendi içinde doğru olduğu için totolojidir. Totolojik ifadeler genellikle mantıksal bir özelliğe sahiptirler ve totoloji olarak da adlandırılabilirler. Mantıksal tümevarımın temel bir özelliği olan bu yapılar, önermeler arasında ilişki kurmada ve düşünceyi netleştirmede kullanılır. Totoloji özellikleri. Doğru olma. Totolojik ifadeler, içerdikleri bilgi nedeniyle doğrudur ve kendi doğruluklarını tekrar ederler. Basitlik. Genellikle basit yapıya sahiptirler ve temel gerçekleri ifade ederler. Mantıksal bağlamda önem. Mantıksal düşünme ve argümantasyon süreçlerinde önemli bir rol oynarlar, çünkü temel gerçekleri ve doğruları ifade ederler. Totoloji, dilin yapısını anlamak, mantıksal düşünme becerilerini geliştirmek ve doğru önermeleri belirlemek için önemlidir. Ancak, bazen iletişimde gereksiz tekrarlar olarak algılanabilirler. Totolojinin önemi. Totolojiler, mantık ve dil bilimindeki temel kavramlardan biridir ve birçok farklı alanda önemli bir rol oynarlar. Bir mantık ve argümantasyon. Totolojiler, mantıksal düşünme süreçlerinde temel gerçekleri ifade etmek için kullanılır. Argümantasyon süreçlerinde, doğru ifadelerin net bir şekilde belirtilmesine yardımcı olurlar. iki Dilbilim. Dilbilim açısından, totolojiler dilin yapısını anlamak için önemlidir. Dilbilimciler, dilin temel özelliklerini ve yapılarını inceleyerek dilin evrimini anlamaya çalışırlar. üç Felsefe ve epistemoloji. Felsefe ve epistemoloji alanlarında, totolojiler bilgi ve gerçeklik kavramlarını sorgulamak için kullanılır. Temel gerçeklerin ve bilgilerin nasıl tanımlanacağı konusunda tartışmaları şekillendirirler. Totolojiler, iletişimde ve düşünsel süreçlerde önemli bir role sahiptirler. Ancak, bazen gereksiz tekrarlar olarak algılanabilirler ve iletişimi zorlaştırabilirler. Bu nedenle, iletişimde totolojilerin doğru ve etkili bir şekilde kullanılması önemlidir.
Sonuç olarak, totoloji, mantık ve dil biliminde önemli bir kavramdır ve temel gerçekleri ifade etme, düşünceyi netleştirme ve argümantasyon süreçlerinde kullanılır. Mantıksal düşünme süreçlerinde ve iletişimde önemli bir rol oynarlar. Ancak, gereksiz tekrarlar olarak algılanabilirler ve iletişimi karmaşıklaştırabilirler. Dolayısıyla, totolojilerin doğru ve etkili bir şekilde kullanılması önemlidir. Umarım videomuz işinizi görür. Daha fazla bilgi veya başka bir konuda yardıma ihtiyacınız olursa, lütfen bize bildirin. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.